Duruş Haber'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir yayında karşınızdayız. Bugün de günün öne çıkan haberlerini sizlerle paylaşacağız. Pazar günü çok gündem yoğun olmuyor ama birkaç önemli haber var. Bunları sizlerle paylaşacağız sevgili dostlar. Tekrardan hoş geldiniz. Sizden ricam arkadaşlar, kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Yayın başına bir seferlik söyleyeyim. Sonra vay efendim Metin 2'de bir beğen, beğen, beğen diyor demeyin. Kemal Kılıçdaroğlu bugün röportaj vermiş. Biraz onun haberimizi detaylı sizlerle paylaşacağım. Sevgili izleyiciler, dilersen haberimizi ekrana taşıyalım ve Facebook'ta da yayınımızı başlatalım. Evet. Sevgili dostlar, seçim sonrası değişim isteyen, CHP'nin içinde bir tür değişim isteyenler var. Özellikle Bolu Belediye Başkanı akabinde ondan sonra işte Ekrem İmamoğlu'nun Zoom üzerinden yapmış olduğu gizli toplantı paylaşıldı. Bugün de ana muhalefet lideri ve Kemal Kılıçdaroğlu açıklamaları yeniledi. İstifa edecek mi etmeyecek mi sorusuna net bir şekilde cevap verdi. Hürriyet yazarlarının sorununu yanıtlayan Kılıçdaroğlu istifa edip etmemesine ilişkin dünyanın hiçbir yerinde 10 kez üst üste yenilgi almış teknik direktör 11. maça çıkmaz. İstifa çağrıları ne diyorsun sorusuna şu şekilde cevap veriyor. Diyor ki ben Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon teknik direktörü olarak birinin diğerlerinin yenmesini sağlamaya çalışmıyorum. Tam tersine taraftarları birleştirmeye çalışıyorum. Rakip taraftar el ele tutuşmasını, helalleşmesini, derbilerle el ele izlemesini sağlamaya çalışıyorum. Ve bunları yaparken karşımda sermaye, medya gücü, profesyonel sosyal medya ajanları, sahte montaj ekipleri vesaire olan bir yapıyla savaşıyorum. 10 cephede yara almış bir komutan savaşa devam eder mi? Evet, eder, etmelidir. CHP Genel Başkanı olmasam da mücadeleyi asla bırakmam diyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu açık bir şekilde mücadelesini sürdüreceğini söylüyor ve istifa etmeyeceğini söylüyor sevgili dostlar. Yani güzel bir soru sormuş aslında. Hürriyet yazarı ismini yazmamış da haberde. Güzel bir soru sormuş. Bir teknik direktör eğer 10 maç üst üste yenilgi alırsa 11. maçına çıkmaz diye demiş ama Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki ben ne Fenerbahçe ne Beşiktaş ne de futbol takımı değilim. Tam tersine taraftarlar yani seçmenleri birleştirmeye çalışıyorum açıklamasında bulunmuş ve bırakmayacağını, CHP Genel Başkanlığı'nı da bırakmayacağını söylüyor. Arkadaşlar bu arada Ekrem İmamoğlu'nun çağrılarıyla ilgili de şöyle bir açıklama var. Diyor ki öte yandan kendisine istifa çağrısında bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na da kızgın olmadığını söyleyen Kılıçdaroğlu kendisine güvenip oy veren İstanbulluları fazlasıyla memnun etti. Haliyle CHP'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na bir aday arayışı da yoktur. Adayımız Sayın İmamoğlu'dur açıklamasında bulundu. Şimdi Ekrem İmamoğlu değişim diyor. Kemal Kılıçdaroğlu da diyor ki bizim adayımız Ekrem İmamoğlu'dur. Yani böylelikle Ekrem İmamoğlu'nun CHP Genel Başkanlık'taki hani konuşuluyor. Her ne kadar Ekrem İmamoğlu açık bir şekilde demese de ben CHP Genel Başkanı olacağım demese bile kulislerde konuşulan ve tartışılan şeyler Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak aday olacağını da Kemal Kılıçdaroğlu burada söylüyor. Devam edelim arkadaşlar. Diyor ki soru sormuşlar, hata yaptığınızı, bu seçimde hata yaptığınızı düşünüyor musun sorusuna ise Kemal Kılıçdaroğlu şunu söylüyor. Diyor ki kampanyanın diline, üslubuna, ahlaklı ve namuslu iletişime ilişkin bir hatamız olduğunu düşünmüyorum. Ancak şunu samimiyetle söyleyebilirim ki yıllar öncesinde başlattığınız ve biz oldukça değerli, önemli kazanımlar sağlayan kanaat önderi toplantıları sayıca daha fazla yapmalıydık diyor. Özellikle de siyasi iktidarın kendisine aleyhine ortaya çıkabilecek bir seçim sonucu darbe girişimi olarak nitelendirmesine birlikte benim kendi modern muhafazakar olarak nitelendirdiğim toplumsal kesimde bir korku yaşandı. Biz onların yaşadığı bu korkuyu onlara daha sıkı bir ilişki kurarak giderebilirdik. Ancak bu seçim kampanyasının seyri içinde yeterli düzeyde mümkün olmadığını açıklamasını yapıyor ana muhalefet lideri ve son Cumhurbaşkanı adayı diyor sevgili dostlar. Evet. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu ile ve Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ arasında ikisinin arasında gizli bir protokol imzalanmıştı ve bakanlık tartışması yürütülmüştü. İşte 3 bakanlık ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın da Zafer Partisi'nde olacağına yönelik itiraflar gelmişti. Özellikle hem ilk önce Ümit Özdağ söyledi, sonra katılmış olduğu TV programında Kemal Kılıçdaroğlu da doğruladı. Evet, ikimizin arasında bir gizli protokol olduğunu söylemişti. Şimdi onun en büyük ortağı Meral Akşener bu konu hakkında ne diyor? İsmail Saymaz köşe yazısında dile getirmiş. Meral Akşener Kılıçdaroğlu'nu ve Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ'la gizli protokolle ilgili şunları söylemiş. Diyor ki Akşener, Kılıçdaroğlu açık ya da örtülü mutabakat yapma yetkisi vardır. Bu yetkisini kullanır veya kullanmaz. Kemal Bey partisine düşecek bakanlıklar hakkında istediği gibi tasarrufta bulunur. Bu yalnızca iki genel başkanı ilgilidir. Ancak biz aramızda bakanlıkları bölüşmemiştik. Dolayısıyla henüz bakanlıkların konuşmadan İçişleri ya da şu diye bakanlıkların adını koymak yanlış olmuştur. Hangi bakanlık hangi partide olacak? Bunlar konuşulmadan bakanlıklarını dağıtmak isabetli olmamıştır açıklamasında bulunmuş. Evet. O da kendince haklı. Meral Akşener de arkadaşlar, Meral Akşener de kendince haklı. Yani daha ortada hiçbir bakanlık yok. Hiçbir bakanlık yok. Seçimi kazanıp kazanmadığı da belli değil ama Kemal Kılıçdaroğlu ile Ümit Özdağ arasında bakanlık tartışmaları ve pazarlığı yapılmış. Tabii ki Meral Akşener'in de ne diyeceği gerçekten haberlerden merak edilen bir konuydu. Şimdi diğer haberimize geçelim sevgili dostlar. Evet. Arkadaşlar dün biliyorsunuz ki Adana'da Hüdapar'ın il başkanlığına bir saldırı gerçekleşmişti. Ve bu saldırıda Hüdapar'ın genel başkan yardımcısı yanılmıyorsam, evet, pardon, il sekreteri Sacit Pişkin öldürülmüştü. Bununla ilgili bir sürü siyasi partiden kınama ve lanetleme gelmişti. Bununla ilgili bugün de HDP, Yeşil Sol Parti'nin Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu kendi Twitter hesabında şöyle bir paylaşımında bulunmuş sevgili dostlar. Diyor ki Hüdapar Adana İl Başkanı yapılan saldırıyı bir kişi yaralanmış, İl Sekreteri Sacit Pişkin öldürülmüş. Saldırıyı lanetliyorum. Vefat eden merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum. Demokratik temsilde saldırı kabul edilemez açıklamasında bulunmuş. Evet, Yeşil Sol Parti'den de Hüdapar'la ilgili bu arada kınama geldiğini de paylaşalım. Dün çünkü bir sürü kişi diyordu Yeşil Sol Parti'den saldırıyla ilgili herhangi bir açıklama yapılacak mı, yapılmayacak mı? Ömer Faruk Gergerlioğlu kendi Twitter hesabında paylaşımda bulunmuş. Sevgili Reji, dilersen diğer haberimize geçelim. Rojava gündemine dönelim sevgili dostlar. Rojava'da da flash gelişmeler yaşanıyor. Evet, haberimiz gelsin sevgili dostlar. Arkadaşlar Rakka'nın, Suriye'nin Rakka ilinde Suriye'nin askeri taşıyan aracın geçiş sırasında patlama meydana gelmiş. 4 tane Suriye askeri yaşamını yitirmiş. Evet. Rojava Özerk Yönetimi kontrolündeki Rakka kentinde Suriye ordusuna ait bir aracın geçiş sırasında mayının patlaması sonucu 4 asker hayatını kaybetti. Yerel kaynaklardan alınan bilgiye göre dün Rakka'nın Resafe bölgesinde Suriye ordusu güçlerine ait bir aracın geçiş sırasında önceden döşenmiş sanılan bir mayın infilak etti. Patlama sonucu 4 asker yaşamını yitirdi. Yerel kaynaklar ölen askerlerin Hama vilayetine bağlı Salamiye doğumlu olduğunu bildiriyor. Şimdiye kadar da bu arada patlamayla ilgili herhangi bir örgütün de üstlenmediğini yerel kaynaklar aktarmış. Evet.
Rojava ile ilgili haberimiz bu da aktardık. Rojava'da bir haberimiz daha var sevgili dostlar. Onu da sizlere paylaşalım. O da kısa kısa sadece spotunu paylaşalım sevgili rejim. Arkadaşlar, Deir Zor'da IŞİD'li bir emir yakalanmış. Evet. Rojava Kürdistan Özerk Yönetimine bağlı Asayiş Kurumu'nda yapılan açıklamada Asayiş güçlere bağlı özel kuvvetlerin düzenlediği bir operasyonda IŞİD'in üst düzey bir emrinin yakalandığını duyurmuş arkadaşlar. Evet. Tamam, onu da kaldıralım. O haberimizi kısa kısa gidelim. Zaten şey yok. Evet arkadaşlar, zam haberlerimiz de var. Zam haberlerimizi de sizlere paylaşalım. Biliyorsunuz ilaç herkesin hakkı, temel ihtiyaç. Evet, temel ihtiyaç ama ilaca da zam yapıldı. Evet, ilaca da zam yapıldığını sizlere aktaralım. Resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanı kararıyla ilaç fiyatlarına zam geldi. Evet. İlaç sevgili dostlar, ilaçlara %30.5 oranında zam yapıldığını paylaşılmış. Artışla fiyat korumalı ürünlere barem değeri 48.41 TL oldu. Diğer ürünlerde ise 25.30 TL oldu arkadaşlar. Yani ilaçlara da artık zam gelmeye başladı diyebiliriz. Artık her gün zamlarla uyanıyoruz, zamlarla kalkıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Zamlarla kalkıyoruz. Aman aman dikkat edin, hastalanmayın. Sağlığınıza dikkat etmeniz lazım. Hastalanırsanız ilaca da zam yapıldı. Artık ilaç bile alamayacak duruma geleceksiniz. Gerçekten durum çok ciddi olduğunu sizlerle paylaşalım. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir kısa kısa yayın yapalım dedik. Bu kadar bence yeter sevgili Facebook'taki yayınımızı da kapat. 10 dakikalık 5-6 haberi 10 dakika içinde sığdırdık diyelim, sığdırdık <laughs> diyelim. Güzel, keyifli bir yayın olduğuna inanıyorum. Yorum yapan, destek olan bütün destekçilerimize, izleyicilerimize teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletelim. Bugün pazar günü, pazar olduğu zaman maalesef Türkiye'de siyasi gündem çok, haberler çok olmuyor. Onun için 11 dakika, 10 dakikaya haberleri sığdırdık. Değil mi arkadaşlar? Biz de bugün tatil yapalım arkadaşlar. Biz de bugün bir tatil yapalım. Bence bu akşamlık Lozan'la ilgili tık yok demiş Hüseyin Kurt. Arkadaşlar, İsviçre'de oturmuyorum maalesef. İsviçre'de oturmadığımdan ötürü orada değilim. Orada olmadığım için Lozan'la ilgili haber ne kadar yapayım, ne kadar sağlıklı olur, onu bilemediğim için Lozan'la ilgili haber yapmadım. Bilginiz olsun. Evet. Arkadaşlar, bilginiz olsun. Yoksa oradaki gelişmeleri takip etseydim, orada yaşananları takip etseydim elbette Lozan'la ilgili, konferansla ilgili her şeyi sizlere aktaracaktım. Evet. Onun için bu akşamlık bizden bu kadar diyelim arkadaşlar. Kısa keseceğiz. Bu akşamlık bizden bu kadar. Yarın akşam saatlerimiz 21.30 gösterdiği zaman yine burada olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Yarın akşam görüşmek üzere.